Herkese selam dostlar. Herkese iyidir umarım. Polonya'dan herkese selam olsun. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, e, Covid yasası çıktı. Yasalaştı artık. Aslında ben bu videoyu bir teşekkür amaçlı e, yapmak istedim. Şu şöyle e, bazı videolarımda size hep her zaman söylüyorum arkadaşlar. E, YouTube'larda, e, YouTube'larda dedim pardon. YouTube'da e, bu mahkumlarla alakalı, afla alakalı mücadele eden bazı insanlar var. Bunlarından en önemlisi e, çok değer verdiğim birisi var arkadaşlar. Gerçi kendisini hiç görmedim, tanımadım. Çünkü ben biliyorsunuz yurt dışında yaşıyorum, Polonya'da. Kendisi Türkiye'de yaşıyor. Diplomasız avukat arkadaşlar. Ben gerçekten Polonya'dan e, buradan YouTube e, vesilesiyle kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu mücadelesi için, verdiği bilgiler için. Allah razı olsun ondan. Allah bin kere razı olsun. Yani düşünün adam, ya beni, bilmiyorum arkadaşlar, benim babamın oğlu değil bu diplomasız avukat. Kimdir tanımam etmem. Ama gerçekten abi yani yaptığı mücadeleye arkadaşlar hak vermek lazım. Destek vermek lazım. Ya adam ne zaman görsem yayın yapıyor. Kendini parçalıyor, mücadele ediyor. Ya ben inanıyorum ki arkadaşlar bunu YouTube'dan para kazanmak için yapmıyor bu arkadaş. Mahkumlara değer verdiği için, mahkumlara bir umut için, yani af çıkması için mücadele ediyor. Bakın arkadaşlar, Covid yasası çıktı. Kimler çıkıyor, kimler giriyor, kimler yararlanıyor. Hepsinin bilgisini paylaşmış adam. Tek tek. Yani adam yani daha ne yapabilir? Daha mahkumlarla nasıl ilgilenebilir? Ben anlamadım. Yani bir avukat olsa bu mahkumlarla bu kadar ilgilenmez. Gerçekten Allah razı olsun diplomasız avukattan. Ben gerçekten onun yaptığı her şeye e, destek veriyorum. Onun yolundan devam edeceğim ben de arkadaşlar. O ne diyorsa yapmaya çalışıyorum ben de bu, ya elimden geldiği kadar. Mektup yazın diyor. Ben burada Polonya'dan, yani yurt dışından arkadaşlar Türkiye'ye mektup gönderiyorum. Siz de yapın. Mahkumlarınız için, bu af almak için, bu genel af da olsa, ceza indirimi de olsa bunu almak için arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Covid izni evet çıktı. Allah razı olsun. Covid izinlerindeki mahkumlar evine dönmeyecek. Çoluğuyla çocuğuyla mutlu mesut bahtiyar olmalarını dilerim tabii ki. Bir daha da Allah düşürmesin cezaevine kimseyi. Çünkü yani yatılacak bir yer değil arkadaşlar. Allah kimseyi oralara düşürmesin bir daha. Covid izinine çıkan arkadaşlar da bir daha geri dönmüyor. Kapalıdan açığa geçecek arkadaşlar var. Bunun her hepsinin, yani şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. E, Covid yasasıyla alakalı ne bilmek istiyorsanız, ne öğrenmek istiyorsanız Diplomasız Avukat YouTube kanalında bakın. Dip, e, arama yerine Diplomasız Avukat yazın. Zaten hemen çıkıyor arkadaşlar. Orada adam tek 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 adam canlı yayınlar yapıyor. Covid'de bunlar giriyor, bunlar çıkıyor. Bunlar yasadan faydalandı, bunlar yasadan faydalanmadı. Şu olacak, bu olacak. Şuna destek verin, şunu yapın, şunu yazın, şu maili gönderin. Yani yapın arkadaşlar bunları. Çok yani bir şey değil mektup yazmak, mektup göndermek çok zor bir şey değil arkadaşlar. Ben yani buradan yapıp gönderiyorsam siz Türkiye'den çok rahat yaparsınız arkadaşlar.
Yani yapalım. Ya bu yirmi dokuz Ekim'de biliyorsunuz Türkiye'nin yüzüncü yılı. Herkes meclise bu affı gündeme getiriyor. Biliyorsunuz arkadaşlar Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan çıktı bu Covid yasası. Hiç olmayacak bir yasa. Bu zamana kadar görülmemiş bir yasa çıkardılar. Saçma saçma yani saçma sapan bir yasa, yasa arkadaşlar. Yani o olmayacak bir yasa. Tamam, faydalanan insanlar faydalandı çok şükür. Ona bir şey lafımız yok. Ama arkadaşlar Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan yasa çıkmaz. Olmaz. Adalet Komisyonu var, Anayasa Komisyonu var. Adalet Komisyonu'nun e, orada milletvekilleri var. Ya bunlarla bir görüşülmesi lazım, danışılması lazım. Yasa komisyonu kurulması lazım. Hangi mahkum faydalanacak, hangi mahkum faydalanmayacak onu hesaplayacaksın. Bir ceza indirimi vermesi lazım arkadaşlar mahkumlara. Olmuyor yani. Uzun, yani cezası uzun olan insanlar faydalanamayacak bu Covid yasasından. Faydalansa bile yani çok bir şey fayda etmeyecek. Biz ne istiyoruz? Ya genel af istiyoruz, ya e, af istiyoruz, ya ceza indirimi istiyoruz arkadaşlar. Bunu da yirmi dokuz Ekim'e kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Sürdürelim arkadaşlar mücadelemizi. Bit, yani usanmayalım. Hani tamam bunlar bir yasa verdi daha da vermezler demeyelim. Bu yasayı alacağız arkadaşlar. Diplomasız avukatın verdiği telefonları arayalım. Mektup yazalım. Ee, ya siz avukatlarınıza talep edin. Mahkumlarınız yazsın. Mesela ben arkadaşlar cezaevinde e, olduğum zamanlar yazıyordum arkadaşlar Adalet Bakanlığı'na. Tabii cezaevi müdürlüğü okuyor ama çok e, öyle tehditvari şeyler yazmayın. Mahkumlarınız zaten yapıyorsa da öyle şeyler bilirler zaten, yazılmaz. Yazıyordum yani Adalet Bakanlığı'na. Yasa istiyoruz, af istiyoruz. Bizler mahkumuz. Arkadaşlar yani biz mahkumuz. Yani e, af bizim için bir lütuf değil. Devlet yani devlet baba diyoruz. Mahkumların halini görmeleri lazım. Herkes mi suçlu? Herkes mi yani mahkum? Herkesin bir kaderi var arkadaşlar. Yaşaması lazım o kaderini. Tamam biz de yaşıyoruz kaderimizi bir şekilde. Herkes tabii suç işlemiş olabilir. Cezaevine girmiş olabilir. Nasıl arkadaşlar Covid izindeki mahkumları biliyorsunuz. Nasıl düzenlerine kurdular, yuvalarına kurdular. Islah oldular daha doğrusu. Kapalıdaki mahkum da ıslah olabilir arkadaşlar. Bir senede, iki senede, üç senede ıslah olabilir. Yani bir mahkumun on altı sene, on beş sene, yirmi sene yatması o insanı zaten artık dışarı çıktı mı hiçbir umudu kalmaz arkadaşlar o adamın on beş yirmi seneden sonra. Olmaz. Yani izin af veriyorsan da tamam ver affımızı. Genel affımızı da ver. Yine kontrol altında tut o zaman. Suç işlersen bir daha geldiğin zaman da arkadaşlar al size, ben sen suç işlemişsin. Ben sana af vermişim. Sen bir daha suç işlemişsin. O adama o zaman bundan sonra da gün yüzü göstermez.
Yani af aldıktan sonra da arkadaşlar kusura bakmayın, genel aftan sonra mesela diyelim genel af inşallah çıkar. Ceza indirimi aldıktan sonra çıktıktan sonra da arkadaşlar yani suç işleyip bir de cezaevine girerseniz kimse gözünüzün yaşına da bakmaz artık. Yani ne biz destek veririz bu saatten sonra. Zaten yıllardır e, af çıkmıyor. O kadar mücadele ediyoruz. O kendimiz için, başkası için, mahkumlar için, Ahmet Mehmet için, Hasan için, hepimiz için arkadaşlar. Yani biz bu Covid iznindeki gibi yapmayacağız. Covid izni Ahmet'e çıktı, Mehmet'e çıktı, Hasan'a çıkmadı. Biz onu demiyoruz arkadaşlar. Hepimize çıksın. Hepimiz faydalanalım ceza indiriminden, aftan. yirmi dokuz Ekim arkadaşlar biliyorsunuz meclis artık e, kapanıyor. Kapandı mı bilmiyorum. Kapandı herhalde büyük ihtimal. Görüşülecek bir yasa masada kalmadı. En son bu Covid mahkumlarını düzenlemesi vardı. Onu da yaptılar, bitirdiler. Artık herhalde resmi gazetede düştü. İşte daha dediğim gibi yani ben e, soru sorsanız arkadaşlar çok detaylı bilgi veremiyorum. Çünkü ben uzaktayım, yurt dışındayım. Avukatıma da kalkıp demiyor, diyemiyorum. Çünkü benim cezam uzun, ben de faydalanamadım. Faydalansam bile benim kapalı daha cezam, cezam var bundan faydalanmam için. Ya ben istiyorum arkadaşlar bir herkese güzel bir indirim çıksın. Uzun vadeli olan cezalara bir ceza indirimi gelsin. Mesela arkadaşlar hepimize bir yedi sekiz yıl, on yıl bir ceza indirimi gelse inanın cezaevinde insan kalmayacak. Cezaevlerine de gerek kalmayacak. O çıkanların çoğu ıslah olacak. Ben inanıyorum. Ya sizler de inanın arkadaşlar. Cez-, e, bu cezaevlerine mahkumlarımızı, kardeşlerimizi, anamızı, babamızı, ya içeride çoluğuyla çocuğuyla yatan kadınlar var arkadaşlar. Ya olmaz. Hepimize bir düzen gelmesi lazım artık. yirmi dokuz Ekim Türkiye'nin yüzüncü yılı. Toplumsal barış için bir yasa gelmesi lazım. Biliyorsunuz ya, yatır, ya, yabancı yatırımcılar gelmiyor. Türkiye şu an e, ekonomik krizin içinde boğulmuş. O mahkumların arkadaşlar e, bilmeyenlere söyleyeyim, o mahkumların hepsinin bir gideri var. Yemeğiydi, içmesiydi, orada kalmasıydı. Tamam elektrikleri mahkumlar ödüyor ama o elektrikleri de mahkumlar nasıl ödüyor? Çalışmıyor, etmiyor. Ailelerinden para gelmezse bir kişi, iki kişi ortak ödüyorlar arkadaşlar. Yani az da değil yani. O koğuşa gelen elektrik paraları. O koğuşta e, mahkumun e, yemesi, içmesi, ne bileyim arkadaşlar, mahkumun da ihtiyaçları oluyor. Kantinden biri alıyor, biri alamıyor. Öyle insanlar var arkadaşlar. Biz gördük de biliyoruz. Ondan bundan sigara isteyen mahkum oluyor arkadaşlar. Sigara alamayıp da bir tütünü sarma peşinde, yani bir tütünün e, bir tütüne ihtiyacı olan mahkumlar var arkadaşlar cezaevinde. Siz bilmiyorsunuz. Ya bizler gördük, yaşadık, iki sene yattık. Yerlerde yatıyor herkes. Tuvalet kapılarının önlerinde yatıyor. Merdivenlerin boşluklarında yatıyor. Bunları mahkumlarınız bilir.
Tamam size söylemiyorlardır ama bunlar gerçekten böyle arkadaşlar. Cezaevleri içler acısı. İstediğiniz zaman, hastalandığınız zaman gidemezsiniz öyle doktora. Başım ağrıyor dersiniz, bir ağrı kesici verirler size. O da tamamdır, bitti. Ağrı kesiciyle gününüzü idare edersiniz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani bunları bir daha yaşamamamız için cezaevlerine bir daha dönmeyin. Böyle ben girerim, bana istediğim zaman af verirler değil arkadaşlar. Gerçekten yıllardır af çıkmıyor biliyorsunuz. Anca bir yasa düzenlemesi oluyor. O da artık beş yıl sonra, on yıl sonra. Biz gelin yani yirmi dokuz Ekim'e kadar diplomasız avukatı dinleyin arkadaşlar. Adam Allah razı olsun, bakın mücadele ediyor. Ee, benden de selam söyleyeyim. Ben kendisine yazıyorum. Varşova Gezgin T V dersiniz, sizden bahsediyor. Ben gerçekten adamı takdir ediyorum arkadaşlar. Yani kim ne derse desin. İnanmayan da inanmayabilir adama. Ama ben inanıyorum. Gerçekten adam mücadele ediyor abi. Yoksa adam niye uğraşsın abi? Yok mahkum şu, şu numarayı arayın, bu numarayı arayın, şuraya mail gönderin. Adam bizim babamızın oğlu değil, şey değil. Kendisi için bile uğraşsa, kendisinin yakını bile için uğraşsa diyelim. Öyle bir şey olduğuna inanmıyorum da ben. Adam uğraşıyor abi. Yani yap, yapıyor, uğraşıyor, bir şeyler yayınlıyor. Yani bu adam ee, çok ünlü bir YouTuber değil sonuçta arkadaşlar. Bu adam mahkumlar için uğraşıyor. Boş işlerle uğraşmıyor. Her gün mahkumların derdini dinliyor. Her gün mahkumların ne zaman af çıkacak, hangi aftan faydalanacak. Adam tek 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 hepsini oturmuş anlatmış. Bana sorsanız yani e, ben o kadar bilmiyorum. Gerçekten. Ben de bazı maddeleri biliyorum. Ama ben o yasadan kim faydalandı? Çünkü abuk subuk bir yasa. Ne olduğu belli değil. Biz anlamadık bu yasanın ne olduğunu. Adam hepsini tek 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 anlatmış. Kim faydalanıyor, kim faydalanıyor. Adam mesela diyor dörde dört faydalanmıyor arkadaşlar. Bana buradan bazıları yazıyor dörde dört faydalanıyormuş. Tamam arkadaşlar, dinleyin adamı. Adam ne demiş? Diplomasız avukat ne diyor? Ne bir, nasıl bir yol gösteriyor? Adamı dinleyin arkadaşlar. Bakın çok önemli. Niye? Çünkü bu yasa çıktı. E, belli bir sürede teslim olmanız gerekiyor. Denetim bürolarına gitmeniz gerekiyor. Bu yasadan faydalanmanız için. Kapalıdan açığa geçme prosedürü var. Açıktan şey, denetime geçme süreç prosedürleri var. Adam hepsini tek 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 anlatmış. Kendi iletişim bilgilerini vermiş. Destek almanız için, mahkumlarınızla alakalı destek alabilmeniz için adam tek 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 bilgilerini paylaşmış arkadaşlar. Yani hiç boş durmamış adam diyor. Adam diyor ki tamam diyor, yapın diyor. Bunu yapın diyor. Bir de diyor beni de arayabilirsiniz diyor. E, benden destek alabilirsiniz. Tamam benden de arkadaşlar bazıları şey demiş. Yani kusura bakmayın hani iletişim numaranızı verin. Arkadaşlar ben iletişim numarasını versem de ben size yurt dışından yardımcı olamam. Çünkü bilmediğim konular. Ben çünkü dört yıldır buradayım arkadaşlar. Türkiye'de ne oldu, ne bitti, yasa nasıl işiyor bilmiyorum. Ben avukat, ben de sonuçta bir avukat tuttum burada, uzaktayım. Benim avukatım ilgileniyor. Ben avukatım ne derse ben de onu yapmakla, yapmakla yükümlüyüm. Çünkü bilmiyorum. Ben ge-, günün her günü diplomasız avukatı açıyorum, dinliyorum. Adam ne diyor? Genel af yirmi dokuz Ekim'e kadar ne çıkaracağız? Ne yapabileceğiz? Ben mücadele etmeye devam edeceğim arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim'de Um, umudumu kaybetmiyorum. Çünkü herkes yirmi dokuz Ekim'i işaret ediyor. Gelin hep beraber olalım. Diplomasız avukatı olsun. Sizler olun. Ya hep beraber el ele verelim arkadaşlar yirmi dokuz Ekim'e kadar. Adam mektup yazın diyorsa yazalım. Mail atın diyorsa atalım. Ya gerekirse arkadaşlar dışarı çıkın diyorsa, eylem yapalım diyorsa eylem de yapalım. Ben buradan desteğimi zaten her, her zaman veriyorum. Ben buradan yani e, mektup yazmadığım yer kalmadı arkadaşlar. O bakanlığından bu bakanlığına kadar hepsini yazdım yasa için. Diplomasız avukatın yol gösterdiği yoldan ilerleme devam ediyorum. Çünkü inanıyorum bir şeyler olacak arkadaşlar. Çünkü adam orada. E, sonuçta Türkiye'de yasaların nasıl işleyeceğini çevresindeki arkadaşlarından, dostundan biliyor. Yani biz burada gurbetteyiz arkadaşlar. Ne avukat çevremiz var, ne bir bakan çevremiz var, ne e, burada bir yakınımız var. Anca avukatımızla işte. Bir de açıkta cezaevinden işte mahkum arkadaşlarımız vardı. Onlar arıyor sağ olsunlar. Onlardan bilgi alıyorum arada bir. İşte benim diyeceğim arkadaşlar bu kadar. Yani yapacak bir şey yok. Yasa çıktı. Ee, faydalananların gözü aydın e, diyelim. Ne bileyim, Allah bir daha düşürmesin hiç kimseyi oraya. Covid izinden çıkmışlar bir daha cezaevine dönmeyecek. Açıktan e, denetime çıkacaklar olacak. Kapalıdan açığa geçenler olacak. Bunların hesaplamasının infaz müdürlükleri var. E, onlardan da sorabilirsiniz. Dediğim gibi açın abi diplomasız avukatı. Adam orada anlatmış. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi tek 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 anlatıyor arkadaşlar. Hani benim size buradan e, söyleyecek çok bir şeyim yok. Ben sadece şeyi söylüyorum. yirmi dokuz Ekim'e kadar arkadaşlar umudunuzu kaybetmeyin. Yazın. Ee, bu affı gündemden düşürmeyin. Genel af, ceza indirimi istiyoruz arkadaşlar. İkisinden biri olması lazım. yirmi dokuz Ekim'de Türkiye'nin yüzüncü yılında biz toplumsal barış için mahkumlara af istiyoruz arkadaşlar. O cezaevleri hala dolu. Bakmayın mahkumlar tahliye oluyor. Ama o Yargıtay'dan dosyası onananlar hepsi cezaevine geri dönecek arkadaşlar. Böyle de bir konu var. Dediğim gibi arkadaşlar yani çok lafı uzatmanın bir anlamı yok. Temmuz, şurada kalmış Ağustos, Eylül, Ekim, üç ay, iki buçuk ay, üç ay neyse. Yani o, o aya kadar arkadaşlar elimizden geleni yapacağız. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Yasayı alacağız arkadaşlar. Genel hafta olsa, ceza indirimi olsa bir şekilde arkadaşlar alacağız. Çünkü dörtte dört denen bir kavram var arkadaşlar. Kimse anlamıyor ama bu dörtte dört yatan cezalar var. yirmi yılsa yirmi yılını, yirmi yılını yatıyor arkadaşlar bu cezanın. dörtte dördünü yatıyor. Bu adamlar da insan sonuçta. Bunların da faydalanması lazım. Bu adamları dışarıda bırakamayız. Yani diyeceğim o işte arkadaşlar. Diyeceğim bu şekilde. Allah yüzümüze baksın hepimizin. Bütün mahkumların, bütün mahkum yakınlarının. Yani Rabbim yardımcımız olsun arkadaşlar. Biz e, umut etmedikçe kimse bize umut vermez. Umudumuzu biz kendimiz yaratacağız. E, gerçi yaratmak Allah'a mahsustur. Allah hepimizin günahlarını affetsin, ne diyeyim. Mahkumuz madem öyle. Ama biz de e, insanız. Biz de bir huzuru, mutluluğu hak ediyoruz. Benim de sonuçta bir yaşantım var, ailem var. Ben de Türkiye'ye dönmek istiyorum bir şekilde.
Biz terörist değiliz. Biz vatanı bölmedik. Vatanı parçalamadık. Bizler e, adli suçlu mahkumlarız. Bizlere bir yasa istiyoruz. Ben buradan tekrar talep ediyorum. Devlet büyüklerinden, cumhurbaşkanlarından, Adalet Bakanı'ndan, bütün milletvekillerinden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde altı yüz tane milletvekili var. Hepsinden tek tek rica ediyorum. yirmi dokuz Ekim'de toplumsal barış için, Türkiye'nin yüzüncü yılı için gelin hep beraber elimizi taşın altına koyalım ve mahkumlar için bir af çıkaralım. Bir e, indirim de olsa arkadaşlar, ceza indirimi de olsa bu bize tela-, telafi olur. Bir on yıl bir ceza indirimi olsa gerçekten çok güzel olacak. Cezaevinde hiçbir mahkum kalmayacak. Herkes mutlu mesut dışarı çıkacak. Ailesiyle ku-, kucaklaşacak arkadaşlar. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Umudunuzu kaybetmeyin dediğim gibi. Diplomasız avukata tekrar saygılar, sevgiler. Polonya'dan e, selamlarımı iletiyorum. Allah hepinizin yardım ve yardımcısı olsun.